Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte... Evet, bugün sizlerle birlikte biraz komik bir oyunumuz var. <clears throat> Working Tidal. Yani Working Tidal adlı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuz açıldı. Hedef 150 yani hedefimiz artık 250 200 abone arkadaşlar. 200 abonede bilmem belki bir yayın açabilirim arkadaşlar. Discord sunucumuz burada. Burada zaten kopyalı bir şekilde duruyor arkadaşlar. Yani açıklamaya gelin Discord'a gelmek için. Bu arada Probot da var. Yani müzik dinleyebilirsiniz. Neyse. Hedefimiz 200 abone. Abone olmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Aslında demiştim de işte. Neyse. Bunlar yalan bu arada. Bunlara sakın inanmayın. Video diyor. Tamam. Videodayız herhalde. Biraz şeker simgesine benzer bir şey var. Lollipop gibi olanlar var ya. Aa, PlayStation 1 diyor. PlayStation 1 yapımı bir oyun diyor herhalde. Oo, bu ne lan? Rack. <laughs> O ses. Bir dakika, o sesi biliyorum. Working Tidal. Welcome shore. Adaya hoş geldin gibi bir şey diyor. Lan bu kedi kim? Neyse. Buradan zıplayabilir misin? Bir şeyler diyor lan bu.
Ha, biz derine ineceğiz. Tamam. Benzin yakıtımız var. Burada çöpler var. Çöpleri mi toplayacağız? Çünkü çöp var. Evet. Öyleymiş. Bir dakika, toplamak zor lan. Uy, 104 dolarımız oldu. Çok güzel. Şunu da alabilir miyim? Şunu da alamıyorum. 108 dolarım olsun. Aa, heh, aldım. Şimdi başka nerede çöpler var ve bayağı bir çöp var. Hem de bayağı bir çöp var. Aslında komik değilmiş ya. Ama kendi konuşması komik. Hemen şunu alalım. Lan bir dakika bir dakika, çık. Gir gir gir. Gir içeri gir. İçeri gir. Heh. Şu pet şişeyi alır mısın? Evet. Ve 110 dolarımız oldu çok güzel bir şekilde. Benzinimiz herhalde bayağı bir şey. Yani bayağı bir uzun süre sonra bitecek. Ama bayağı bir yani bayağı. Evet hemen. Bir dakika, biz mouse'la dönüyormuşuz lan. WASD'ye tıklayıp duruyorum ben de. Tamam, mouse'la dönüyormuşuz. Şimdi anladığım için. Git bakalım git. Burası bir Working Tidal. Şarkısı da güzelmiş ha. Benzin az kaldı bu arada. Şurada gidebilir misin? Evet.
Evet, hemen şunları da alalım. Çok güzel bir şekilde. Seni de aldık. Niye bu kadar çöp atmışlar ya, anlamadım ki. Aa, şurada var. Hemen seni bir dakika alamadım. Ya ver şu pet, neyse. Heh, aldım onu da. Ucundan aldım. Şunu da, aha gözlük. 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 Oy, kaç dolar verdi lan o? 400 oldu lan. 300 falan verdi. Vay be, iyi para varmış. Gözlükte iyi para var. Aa, bu arada benzin az kaldı. Burada bir şey daha mı var? Evet, orada bir şey var. Benzin çok az ama. Nasıl yapacağız? Bunu hemen almam lazım. Hadi be, 1000 dolar olursun herhalde. Abartmıyorum, tamam. Oy! Vallahi 1000 oldu. Ahan da bitti. Evet, şu an paralar toplanıyor herhalde. Yani paralar sayıyor daha doğrusu. Totalde 1103 dolar. Bu da eğlenceliymiş ha. Shop neymiş bakalım. Gemiler falan mı var? 2500 falan diyor. Ha evet, topladığınız paralarla buradan bir şey alabiliyoruz. Mesela bu ne? Tanks. Tanks. Ha, tank falan diyor herhalde. Öyle bir şey. Tamam, para verdik buna. Şimdi level select diyelim. Başka var mı? Welcome şey.
Bu oyun güzelmiş ha. Beğendim. Güzel. Yani kasma oyunu. Kasım oyunu yani. Böyle kasmak için mesela. Yine başlıyoruz. Ve başladık. Evet, şarkımız nerede? Başladı. Ama bu sefer farklı bir şarkı türü var. Bu sefer çok da şanslı olacağımızı düşünmüyorum. Aa, orada yine bir şey mi var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya şeymiş ya. Ama iyi de orada bir... Yo şey ya. Şişeymiş tamam. Yo başka bir şey. Yok şişe lan. Öf ya. Şeymiş. Aa, orada bir şey var. Ayakkabı. Ayakkabı var. Gel bakalım buraya. Gel gel. Sen önceden de toplamıştık. Gel bakalım. Evet, 100 dolarımızı aldık yine. Ver bakayım. Başka bir şey var mı? Şu anlık 100 dolar topladık. Ver bakalım bana şeyimi. Başka var mı? Başka başka. Başka sanki şu ileride kamera gibi bir şey vardı derken önüme çıktı bile. Bu 1000 dolar veriyordu herhalde. Öyle hatırlıyorum. Zaten 1000 doları ondan kazandık. Ver gel bakalım kamera. Seninle iyi paralar kazanacağız. Aa, bu sefer 700 verdi. Demek ki 700 veriyormuş. Biz 300 falan topladık çünkü şey de almıştık biz. Gözlük. O yüzden. Aha, gözlüğü de buldum. 1000 lira oldu bile. Lira ne lan? Dolar işte. Dolar diye diye en sonunda lira dedim. Neyse. Çöp toplayarak para kazanıyoruz. Evet, çok güzel bir iş. <laughs> Bence. Hem doğayı koruyorsun hem de kasmak için güzel bir oyun.
Bu gemiyi hızlandıramıyor muyuz ya? Herhalde onunla hızlandırabiliriz ya herhalde. 20 metre falan indik. Aşağıda gösteriyor kaç metre indiğimizi. Hemen şunu da alalım, 94. Bakalım başka bir eşya var mı? Çok para veren böyle. Lan yine mi gözlük? Arkadaşlar yine gözlük. Bir dakika bir dakika, burada da mı gözlük var? Aa, biz önceden gözlüğü zaten burada bulmuştuk. Tamam. Doğru ya. 300 dolar verdi. Çok güzel. Mis gibi. Nice. Başka. Aha. Bu da pet şişe var. Var ya zengin olduk, var ya zengin. 2000 falan diyor. Ver bakalım pet şişelerimi. Burada bir şey mi var? Vallahi orada bir şey var. Ama yetmez. Bu şarkıyı da sevdim ya. Güzelmiş. Evet, toplamda 1401 dolar almışız. Ver bakalım 1904 dolarımı işte. Bu arada orada bir şey gördüm. O yüzden son bir tane daha oyun gireceğim.
Nerede görmüştüm ki ya? Aha orada. Tam da arkamdaymış. Şu an dolar molar umurumda değil. Aa yanlış. Tamam. Alamıyoruz. O yüzden yani yanlış olmuyormuş. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.